Üretim bizi her zaman heyecanlandırıyor. Çok şükür Rabbim nasip etti. 28 yaşında kendi işletmemizin sahibi olduk. 8'den beri de ivmemiz her geçen gün artarak devam ediyor. Şartlara teslim olmazsak şartlar bize teslim oluyor. Keşke diyorum bu üretim sürecine daha erken başlasaydık, daha genç yaşta başlasaydık. Bu güzel ürünü hem Kahramanmaraş, yani Akdeniz'in incisi Kahramanmaraş şehrinde üretip ve bu ürünü Türkiye'nin, yani ihracat anlamında, zeytinyağı anlamında ihracat edebileceği bölgelere göndermeyi ve markalaşmayı planlıyoruz. İlkokul, ortaokul ve lise hayatını Kahramanmaraş'ta tamamladım. Üniversite eğitimimi Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Tekstil Mühendisliği'nde tamamladım. 2017 yılında mezun olduğum bölümle hiç alakası olmayan gıda sektöründe, yani zeytinyağı sektöründe faaliyet göstermeye başladım. Günlük 60 ton zeytin işleme kapasitesiyle başladığımız zeytinyağı üretim tesisimiz şu an en son haliyle günlük 150 ton zeytin işleme kapasitesine sahip ve güzel şehrimize, güzel memleketimize, güzel çiftçilerimize, zeytinyağı severlere hizmet ediyoruz ve bundan sonraki süreçte de kendi alanımızda da yeni projelerle, yeni yatırımlarla da hizmet etmeye devam edeceğiz. Üniversiteden mezun olduğumuz dönemlerde bu devlet destekleri, hibeleri üzerine bir danışmanlık ofisi açtık. Yani o dönemde aslında şunun arayışına girdik. Sermayesiz nasıl bir iş kurabiliriz? Bunun arayışına girdik. Bunun araştırma sonucunda bir ofis, bir yatırım danışmanlığı, bu devlet destekleri hibelerinin daha verimli kullanılmasıyla alakalı alanlara yöneldik. 2012'de açtığımız ofis 2017'ye kadar devam etti. 2017'de bu yatırımları, hibeleri kendimize nasıl kullanırız düşüncesi sonucunda 2017'de zeytinyağı sektörüne yatırım yapmayı ve bunu da yine devlet desteği alarak yapmayı planladık. Çok şükür Rabbim nasip etti. 28 yaşında kendi işletmemizin sahibi olduk. 8'den beri de ivmemiz her geçen gün artarak devam ediyor. Genç yaşta bir şeylere talip olmak gerçekten çok zor. Tabii biz de yine herkes gibi bir hayal peşinden yola çıktık. Hayalini kurduk, üretmeyi hedefledik. Ortaya bir ürün koymayı, katma değer üretmeyi, istihdam etmeyi, bunları hep hedefledik. Tabii bunları hedeflerken ulaşmak gerçekten çok kolay olmuyor. Yatırımların maliyetleri, günün şartları tabii ki zor. Ama bütün karşılaştığımız bütün bu zorluklar heyecanımızı hiçbir zaman kırmadı. Heyecanımıza engel olmadı. Hayallerimize engel olmadı. O günün şartları neyse zorlayarak, şartlara teslim olmadan yatırımımızı hayata geçirmek için bütün enerjimizi sonuna kadar kullanarak ve Rabbim de nasibiyle hedefimize ulaştık. 6 Şubat'ta tabii çok kötü bir süreç yaşadık. O dönemde biz şehrimize kalmayı, şehrimizin bize dünden daha çok ihtiyaç olduğunu düşünerek öyle davrandık ve buradaydık, bir yere de gitmedik. 6 Şubat'ta işlerimiz tabii ki herkes olduğu gibi bizi de ister istemez etkiledi. İşlerimizi hızlı bir şekilde toparlayarak kaldığımız yerden devam ettik. O süreçte o ilk 2 aylık hızlı olan dönemde, sıkıntının en büyük darbenin alındığı o dönemlerde işletmemizi daha çok bir lojistik merkez olarak kullandık. Ana yol kenarında olması, ulaşımın kolay olması, yurt içinden ve yurt dışından arkadaşlarımızın, dostlarımızın daha hızlı koordinasyonu sağlamasından dolayı burayı biraz daha lojistik olarak kullandık. Ve çok şükür o dönemi Rabbim bir daha yaşatmasın. O dönemi biz kendimizce, elimizden geldiği kadarıyla en faydalı, en verimli bir şekilde kullanmaya çalıştığımızı düşünüyorum. Üretim bizi her zaman heyecanlandırıyor. Gerçekten bir ürünü üretmek, İstihdam oluşturmak, ortaya koymak, buna bir marka belirlemek ve bu markanın da Maraş'tan çıktığını görmek gerçekten bizi daha çok heyecanlandırıyor. Yani gücümüze güç, heyecanımıza heyecan katıyor diyebilirim. İlerleyen süreçlerde tabii ki bizim kendi firma olarak belirlediğimiz hedefler, planlarımız var. Bunların en başında birincisi üretim kabiliyetimizi, üretim kalitemizi, üretim hacmimizi arttırmak. Üretim hacmimizi arttırmanın yanında eşler olarak zeytinyağı biliyorsunuz dünyaya mal olmuş, 7'den 70'e tanınan, bilinen ve tercih edilen bir ürün. Bu güzel ürünü hem Kahramanmaraş, yani Akdeniz'in incisi Kahramanmaraş şehrinde üretip ve bu ürünü Türkiye'nin yani ihracat anlamında, zeytinyağı anlamında ihracat edebileceği bölgelere göndermeyi ve markalaşmayı planlıyoruz. Tabii ki her insan gibi bizim de pişmanlıklarımız var. Keşke diyorum bu üretim sürecine daha erken başlasaydık, daha genç yaşta başlasaydık, heyecanımızın daha fazla olduğu dönemlerde kendimizi üretime verseydik, şehrimize daha faydalı olmaya çalışsaydık. En büyük pişmanlığım bu benim. Ben şunu bilirim ve bunu da bizzat yaşayan biri olarak, şartlara teslim olmazsak şartlar bize teslim oluyor. Bir şeyi hayal ettiğimizde, bir şey konusunda plan yaptığımızda şartlarımız ne olursa olsun, maddi manevi kesinlikle pes etmememiz gerekir ve sonuna kadar kovalamamız gerekir.